Eski figür buna benziyordu. Eski Ambush buna benziyordu ve adı Korkunç Solucan. Eski Halt buna benziyordu ve adı Lockman. Uzun, ince, bir de kahverengi. Eski Rush bu bir emojiydi. Bu emoji Rush'ın, pardon, Rush bundan esinlenmişti ama eskiden Rush zaten buydu. Eskisi Seek böyleydi ve korkutucuydu. Yalnız bunları hepsi çizimdir. Yani gerçekten Google'dan bakabilirsiniz. Eski Ace buna benziyordu ve ayrıca ya bu su gözün, yani iki tanesi altı gözlerinin kırmızı versiyonuydu. Ve <laughs> o çizim var arada. Gerçekten aşırı garip. Eski Shadow biraz şişko ve buna benziyordu. Ben buna Fit Shadow diyeceğim. Bu da yeni versiyonu. Şu Shadow, şu figür, şu C, şu AS. AS bu arada da biraz iskelet ordusunu hatırlattı bana. Halt, Ambush, bir de Rush.